Merhaba, Diyarbakırlı mısınız?
Diyarbakırlıyım.
Peki o zaman size şunu sorsam. Diyarbakır'da kaç tane şehit sahabenin mezarı vardır? Bir bilginiz var mı?
Vallahi şimdi turistleri bütün akrabalarımı getirmişim. Şimdi onlarla birlikte ziyaret edip onlarla birlikte tanıtımlarını yapacağız inşallah.
Peki siz biliyor musunuz?
Teşekkür ediyorum. İnşallah onlarla birlikte ben de öğreneceğim.
Siz de öğrenmişsiniz. Teşekkürler. Efendim siz?
Biz misafirleriyiz. Çok ilginç geldi Diyarbakır bize.
Evet. Hı hı.
Gezip her şeyi göreceğiz inşallah.
Hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Hoş bulduk, sağ olun. İstanbul'dan, Kadıköy.
İstanbul'dan. Peki Diyarbakır hakkında ön bir bilginiz var mıydı?
Vardı. Yani önce de kızlarım video olarak izlettiler bizi. YouTube'dan izledik falan. Şimdi birebir de görme fırsatı bulduk. Çok etkilendik.
Kaç şehit sahabe olduğunu biliyor musunuz?
27.
27. Peki.
Evet, sağ olun.
Teşekkürler. Gel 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 gel.
Buralıyız efendim.
Nereden geldiniz?
Elazığ'dan.
Elazığ'dan. Hoş geldiniz o halde.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Diyarbakır'a daha önce geldiğiniz oldu mu?
Daha önce gelmiştik, evet doğrudur.
Peki bilginiz var mı o zaman size şunu sorsam Diyarbakır'da kaç şehit sahabe var diye?
Yani tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Merhaba.
Efendim Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
<laughs> Güzel soru soruyorsun. Efendim şeyini tekrar alabilir miyim?
Diyarbakır'da kaç şehit sahabe var biliyor musunuz?
9 tane.
Sahabe mezarı.
Sahabe mezarı.
Evet. Kaç?
Kaç tane sahabe mezarı var?
27 mi diyorsun?
Yok.
Sizce?
27 evet. Aynen.
27. Siz katılıyor musunuz?
Nasıl?
Sizce?
27.
27.
Evet.
Efendim o zaman aynı soruyu size de sorayım. Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
Nasıl?
Diyarbakır'ın ne kadar iyi tanıdığınıza dair bir soru sormak istiyorum. Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var bunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum ben. Yok bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. O zaman bu sorudan sonra bakacak mısınız?
Hatta bakayım.
Onu bir düşüneyim ondan sonra. Ben bu kadar Diyarbakır fazla bu yerlere gelmemişim yani.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Bitlis'ten geliyorum. Sağ ol.
Bismil'de zaten Diyarbakır bir ilçesi. Emin olmak için siz de bakıyorsunuz.
Diyarbakır'da 7 peygamber, 541 sahabe.
Bir mezar olarak.
Yok valla mezar olarak yazmıyor. 27 sanırım ya. 27 27 evet.
Söylediğiniz doğru. Evet, 27 şehit sahabe mezarı var.
27. Yok 27 sahabe aynen.
Evet.
7 peygamber diyor.
Ablacığım Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musun? Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musun? Onu bilmiyorum. Araştır. Diyarbakır. Evet. Diyarbakır. Siz biliyor musunuz?
Merhaba. Efendim nereden geliyorsunuz?
Biz Hatay Dört Yol'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz o halde.
Hoş bulduk.
Peki daha önce Diyarbakır'a geldiğiniz oldu mu?
Teşekkür ederiz. Ben daha önce geldim. 15 yıl burada çalıştım. Emekli oldum. Ondan sonra gezmeye geldik buraya.
O zaman Diyarbakır hakkında bilginiz var mutlaka diye tahmin ediyorum.
Yok, bayağı var tabii ben.
Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
Vallahi 27 diye meşhur ama sonraki araştırmalarda 541 diye söylüyorlar.
Teşekkür.
500. Rica ederim.
Sağ olun. Merhaba.
Merhabalar.
Buralı mısınız?
Evet, buralıyım.
Diyarbakır'ı ne kadar iyi tanıyorsunuz?
Yani
Buna dair bir soru sorsam, Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
bir sorun bakalım. O sayıyı bilmiyorum ama burada 27 olduğunu biliyorum.
27 olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Berabersiniz değil mi?
Evet, misafirlerimiz Ankara'dan geldiler.
Hoş gelmişler o halde. Bir Diyarbakır hakkında bilgilendirme falan yaptınız mı?
Teşekkür ederiz. Yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
O zaman ben bir sorayım Diyarbakır'ı ne biliyorlar diye.
Vallahi Diyarbakır işte yeni tanıyacağız. Arif abimizi biliyoruz.
Hı hı.
Bizim için yeterli. İnsanı çok güzel. Tarihi de çok güzel.
Hı hı.
İnşallah böyle daha gezince de daha temiz bir şekilde öğrenmiş olacağız.
Maneviyatı yüksek bir kent.
Evet, doğrudur.
Gelmeden önce böyle bir ön araştırma falan yaptınız mı?
Vallahi o araştırmaları hanım yapıyor açıkçası. Ben sadece uygulamadayım. Ama genel itibariyle tarihinin zaten çok eski olduğunu biliyoruz. Ve çok güzel bir şehir olduğunu biliyoruz. İnşallah biz de bunu temaşa etmiş olacağız. Bizzat görmüş olacağız.
O zaman kaç şehit sahabe mezarı var diye sorsam.
Vallahi işte biraz önce Arif abim de burada 27 yazıyor da herhalde bu soruya göre 1000 tane falandır.
27 burası için. Burası için.
Büyük rakamlardır. Çünkü yakın zaten coğrafyalar ve bu tarafa doğru gittiği için fazla olması muhtemel.
İlk fetih noktası buradan başlıyor, onu anlatıyordum arkadaşlara.
Evet.
Tabii ki yani Diyarbakır'ı öyle anlatarak bitiremeyiz yani.
O zaman sorunun cevabını alalım. Kaç taneymiş?
Yani ben şöyle diyeyim, ben istatistiki sayılara takılmıyorum hiçbir şekilde. Ama biz burada bir tane de olsa, 10.000 tane de olsa bir sahabenin ayağının izini görebiliriz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Eşinize sorsam müsaadenizle, hanımlara sorsam galiba siz araştırıyormuşsunuz eşiniz öyle söyledi.
Evet, sorun buyurun.
Yani biz Mardin niyetiyle geldik. Diyarbakır'da görmek istediğimiz için geldik. İnşallah güzel bir gezi olacak bizim için de. Teşekkür ederim. Sizden öğrenelim şehit.
27.
Doğru, onu biliyorum.
Evet.
<laughs>
Siz?
Ben de eşlik ediyorum. Hacı Bey'in eşi.
Hı hı. Tamam. Çok
Teşekkür
Çok teşekkür
teşekkürler.
ederiz.
ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Merhaba. Merhaba. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
O zaman size şöyle bir soru sorsam, maneviyatı yüksek bir kent Diyarbakır. Kaç tane şehit sahabe mezarı var diye bilginiz var mı?
Tabii ki. 7 tane diye biliyordum.
7.
Ama şu an deseniz yorgunluktan adımı bile unuttum <laughs> diye.
Ne oldu bu kadar yoruldunuz özel değilse?
Çocuklarla yürüyüş yaparken nefesli hastasıyım bir de.
Hı hı.
Sıkıntı oluyor.
Geçmiş olsun o halde.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum.
Nereden geldiniz?
Ben Diyarbakırlıyım. Evet.
Diyarbakır'dasınız. Merak ettiniz mi? Böyle bir araştırma falan yaptınız mı daha önce?
Evet, merak ediyorum. Yok, yapmadım.
Diyarbakır'ın tarihine, yaşadığımız kent.
Yok, fazla bilmiyorum.
İlginiz mi yok yoksa hani
İlgim yok değil. Genel olarak pek araştırmadım.
bundan sonra araştırırsınız.
Evet, inşallah. Bakalım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hayır. Biz de sizi çekebilir miyiz? <laughs> Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
Yok, çok fazla var.
Kaç?
Bilmiyorum.
Tahmini bir rakam söyleyin.
Yani 100'den fazla vardır. Çok fazla var.
Hı hı. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlı.
Tarihini merak ediyor musunuz? Maneviyatı yüksek bir kent.
Yani buralıyız, her yeri biliyoruz.
Hı hı.
Yani geziyoruz, biliyoruz. Her yeri biliyoruz.
Bir araştırma merakını gösterdiniz mi hani daha önce? Acaba geliyoruz hani burada kaç sahabe var?
Yok. Zaten her yerin manasını, şeyini biliyoruz yani.
Öyle var biliyor musun?
Şey?
Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var?
Valla onu bilemiyorum kaç tane var. Var, belki var.
Tahmini çok sayıdan bahsediliyor.
Burada tek 400 bin tanedir.
Tahmini olarak onasa var 27 tane var.
27 tane.
Evet.
Yok, daha fazla.
27 ashabe şeyler.
400 bin tane var.
Ya o şeydir.
400.
O ashabelerdir şeyden yani.
400 bin ashabeler burada tek var.
Var işte şeyler var.
Hazreti Süleyman'da. Bir de çok.
Teşekkür ederim.
200 de dışarıda var. Yani Diyarbakır içi ha.
Yani burada şeylerden Egil, ondan sonra Diyarbakır şeyleri bayağı var.
Yani çoku da Diyarbakır, ben Diyarbakır'da doğmuşum, Diyarbakır'da büyümüşüm.
Ne yapacaksın orada?
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi mikrofon tuttuğumda çok fazla bilmeyenler
Oluyor yani burada yeni gelenler bilmezler tabii ki.
Kitabı var bende, bayağı okuyorum da ondan sonra
Evet.
kitabı var.
2000 kitabı var bende de. Onu tam net olarak şimdi kafadan atmak hoş bir şey değil.
Burada bir kız çocuğu içeri düşüyor pencereden.
Evet.
Arıyorlar, kapı bulmuyorlar. Yine geliyor, bakıyor ki kızı dışarıya atmış.
Bir de böyle bir şey yaşandı.
Ben burada zaten eshabeyi gördüm Hazreti Süleyman'da.
Nasıl gördün?
400 bin, 3 yıl, 7 yıl oruç alıyordum. 3 ayları geldim buraya, namazımı kıldım, dedim amcam de burada oturdu annemin. Dedim orada da iftarımı açarım, eve giderim. Aniden Hazreti Süleyman'da kimse kalmadı, böyle kalabalık. Baktım asker geldi. Yukarıda Yasin okuyan asker geldi. Yüzünü de kapatmış. Buraya kadar Temmuz ayıdır. Buraya kadar yüzmesi.
Sonra gitti amcam bile dedi, nasıl yüzüme baktı dedi, sen Hazreti Süleyman'ı gördün. Böyle şok etti.
Ne hissettiniz?
Dedi ben de 7 yıl burada hizmet yaptım. Ve ondan sonra ben de dedi en sen dediğin gibi gördüm de o Halid bin Velid.
Teşekkür ederim.
Senden.
Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Nerelisiniz?
Diyarbakır.
Diyarbakırlısınız o halde.
Evet.
Şöyle sorayım. Diyarbakır'da kaç şehit sahabe mezarı var biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Tahmini.
11 diye biliyorum ama yanlış biliyor olabilirim. 11.
Siz?
Yok, ne yazık ki. Yani ben de bilmiyorum, hiç düşünmedim onu o kadar açıkçası.
Böyle
Başka soru olabilirse olabilir.
Merak ettiniz mi hiç daha önce? Hani malum yüksek kent.
Yani evet, sahabe şehri. Aynen. Yani merak ediyorum, evet.
O zaman 27 diyorum.
27 maşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.